Herkese merhaba arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar, meraya çıkmadan önce yapmamız gereken bazı aşılar var. Bunun hakkında konuşacağız. Meraya çıkmamıza da gerçekten bayağı azaldı. yirmi gün, yirmi beş gün falan en fazla kaldı. İnşallah hayırlısıyla bu sene de meraya başlayacağız. Hayırlı bir yıl olmasını diliyoruz. Botlu, şey bol otlu, botlu diyorum. Bol otlu bir mera olsa bizim için gerçekten mükemmel olur. Şimdi arkadaşlar, meraya çıkmadan önce yapmamız gereken önemli iki üç tane aşı var. Ee, bunlardan biri iç ve dış parazit ilacı. Şimdi iç ve dış parazit iğnesinin önemi nedir? Bunun hakkında konuşalım. İçle başlayalım arkadaşlar. İç parazitlerde arkadaşlar şerit doğur. Şerit, e, kurt dediğimiz durumlar hayvanın arkadaşlar akciğer kelebekleri falan diyoruz. E, bunun hayvan arkadaşlar zararı büyük. Eğer ki hayvanınızda gerçekten kurt varsa gelişimini çok büyük bir e, oranda etkiliyor. Yani yediğinin belki üçte birini faydalanabiliyor. Bu içindeki böcekler, kurtlar onu onun yediğinden besleniyor arkadaşlar. Onun için mutlaka içindeki kurtları temizlemesi için ilacı yapmamız lazım. İç ve dış parazit ilacı. Bu ilaç hakkında daha önce bir video paylaşmıştım. Buzağlara vurmuştuk. Hatta buzağların bazılarında şerit, e, kurtlar vardı. Atmışlardı. Paylaşmıştım sizinle. O videodan da izleyebilirsiniz. O ilacı kullanabilirsiniz. Ee, iç parazit gerçekten önemli gelişim açısından. Çünkü yazın hayvanlar meraya çıktığında bol ot olduğu zaman hayvan hızlı bir şekilde kilo alıyor. Süt verimi daha da artıyor. Ee, bundan daha faydalı, daha çok faydalanmak için arkadaşlar bu ilacı mutlaka yapın. Peki bu ilaç süte ve ete geçiyor mu? Bazı ilaçlarda evet geçiyor, bazılarına geçmiyor. Geçmeyen e, ilaçlardan kullanmaya çalışın arkadaşlar. Veterinerinize danışın. Kafanıza göre ilaç almayın. E, dış parazit ise arkadaşlar bit, pire, uyuzluk, mantar, kellik dediğimiz durumlardan korunmak amacıyla yapmalıyız. E, çünkü arkadaşlar bir hayvan eğer bitliyse ya da böyle kellik, uyuzluk varsa hayvan devamlı kaşınır. Bu da gelişimi büyük oranda etkiler. E, yani hayvan e, hızlı gelişmez, geç gelişir. E, bunu bitten, pireden kurtarmak için arkadaşlar ya da bulaşmaması için bu ilacı mutlaka yapmalıyız. İki sefer yapmak daha, daha iyi arkadaşlar. Birinci seferi yapıyorsunuz, on gün on beş gün sonra ikinci seferi yapıyorsunuz arkadaşlar. Mutlaka yapın. İkincisi arkadaşlar karma. Karma aşılar.
Ee, karma aşının önemi nedir? Şimdi arkadaşlar yedili karma, sekizli, dokuzlu, on birli diye karma aşıları var. Ee, siz herhangi birini kullanabilirsiniz. Veteriner hekiminize danışarak kullanın. Ee, biz geçen sene dokuzlu karmayı kullanmıştık sanırım. Arkadaşlar karma aşı sekizli dokuzlu dediğimiz işte sekiz tane aşının birleşimiyle oluşan, dokuz tane aşının birleşimiyle oluşan, hastalıklardan oluşan yapılmış bir aşı türü arkadaşlar. Ee, bu aşıların önemi şudur. Şimdi hayvan meraya çıktığında çok büyük alanlar geziyor. Vahşi hayvanlardan ya da başka hasta hayvanlardan e, kolay hastalık kapmaması amacıyla e, üretilmiş bağışıklık sistemini hayvanı güçlendiren bir aşıdır arkadaşlar. Yani hayvanın bağışıklık sistemini güçlendirmek amacıyla yapılan aşılar. E, çünkü hayvan çok büyük alanları geziyor yazın. Hastalık kapma oranları çok yüksek arkadaşlar. Eğer e, ot yediği yerde başka hasta hayvanlar ot yediyse ya da su içtiği yerde başka hasta hayvanlar, vahşi hayvanlar arkadaşlar su içtiyse e, kolayca hastalık kapabilirler arkadaşlar. Bundan dolayı karma aşıları da mutlaka yapın. Hatta hiç dışarı salmıyorsanız bile arkadaşlar yapmanızda fayda var. Faydası çünkü var. Ee, başka yerden hastalık getirme durumları olduğundan dolayı. Karma aşılar ve iç ve dış parazit aşıları arkadaşlar meraya çıkmadan önce mutlaka yapılmalı. Sarı delirdi. Oynuyor, zıplıyor. Yapmanızı tavsiye ederim. Belki iki aşının arkadaşlar hayvan sayınızına göre tabii ki değişebilir. Toplam maliyeti beş yüz lira olabilir, bin lira olabilir ama size getirisi gerçekten çok olacaktır. Ee, neden? Diyelim karma aşıyı yapmadınız, bir tane hayvanınız e, öldü bir hastalıktan dolayı. Zehirlenme oldu diyelim. Mesela kıra aşısı. O da aynı şekilde onun içerisinde bulunuyor. Hayvan e, bildiğiniz üzere yazın arkadaşlar e, çiğ düşer, kırağa düşer. Hayvanda zehirlenmeler olabiliyor erken saatlerde saldığımızda. Bundan korunmak amacıyla da aslında bu yapılıyor. Bir hayvanınızın ölümü demek arkadaşlar sizin belki bin lira harcayacağınızdan çok daha fazlasını kaybetmeniz demek. Yani bir inek şu dönemde on lira, on iki lira, on beş lira, yirmi lira civarlarında. Ama bir aşı arkadaşlar üç yüz beş yüz lira. Yani masraftan kaçıp da aşı yapmayı ihmal etmeyin. Mutlaka karma aşıları ve iç dış parazit ilaçlarını mutlaka yapın arkadaşlar.
Sen de ne güzel koydun lan kafanı. Oo.
Çok önemli arkadaşlar karma aşı ve iç ve dış parazit. Bir de sırtına da dökülen bir kene ilacı var. Bunu da ekstradan yapabilirsiniz. Keneler için etkili, tamamen yok eder, yok et, eder diyemiyorum ama keneler için gerçekten etkili. Bir de sırt böcekleri var arkadaşlar. Bunlar için de etkili bir ilaç. Ee, uyuzluk, kellik, bitlik, bit için de faydası var. Ee, dış parazit ilacı olarak da bunu kullanabilirsiniz. Ama iç parazit ilacı olarak kullanamazsınız.
E, geçen sene biz e, kullanmıştık. Hem sırta dökülen hem e, başka ilaçlardan. Yani parazit ilaçları gerçekten güzel. Faydaları var. Yani verdiğimizin karşılığını alıyoruz diyebilirim hayvanlarda kullandığımızda. Diğer türlü kullanmadığımızda arkadaşlar sırtlarında bir görmüşsünüzdür başka hayvanlarda böyle böcükler çıkar. O derinin içerisinden böcükler çıkar arkadaşlar. Bu tür durumlarla karşı karşıya kalıyorduk. Kellik oluyordu, uyuzluk oluyordu. Genellikle bir hayvanda uyuzluk olduğunda arkadaşlar kellik bütün hayvanlara bulaşabiliyor. Önüne geçemiyoruz. Ondan sonra arkadaşlar ilaç alıyoruz, vuruyoruz. Halbuki biz en başında bu durumu yapsak herhangi bir kellik, uyuzluk olmayacak. İlacı arkadaşlar zamanında yapın. Eğer zamanında yapmadınız arkadaşlar faydası yüzde elliye düşüyor. Yani şöyle bir durum oluyor. Hayvanınız uyuz oluyor. Sonra ilaç vuruyorsunuz. Sonra hayvan geçmiyor hemen. Diyorsunuz ilacın faydası yok. Halbuki siz zamanında ilacı yapsanız o hayvan uyuz olmayacak. Yani her şeyi zamanında yapmalıyız. Diğer türlü arkadaşlar e, yaptığımızın yarısı kadar fayda alabiliyoruz. Diğer türlü yüzde yüz şekilde hemen geçmiyor. E, kellik ve uyuzluk çok kötü bir şey arkadaşlar. Tüm hayvanlarınıza bu-, bulaşabilir. Bundan dolayı yapın mutlaka. Masraftan kaçmayın yani. Belki de üç yüz beş yüz liradır ama faydası büyüktür. Bu şekilde arkadaşlar dediğim gibi iç ve dış parazit ve karma aşılar meraya çıkmadan önce mutlaka yapılmalı. Yapmanızı tavsiye ederim. Biz de yakın bir zamanda yapıp hayvanları inşallah Nisan'ın ortası civarlarında on beş yirmi gibi çıkartabiliriz. iki bin yirmi iki yılı merası başlar. Bakalım bu sene otlar ne durumda olacak? Su, ot durumu hep beraber göreceğiz. Ne gibi maceralar yaşayacağız. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.
Oo.